Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Qarizma Rap. Yanımda kardeşim MaKaY. Yeni çıkacak bir parçamızdan size canlı performans yapacağız. Öncelikle kardeşim önemli bir açıklama yapacak. MaKaY kardeşim.
Arkadaşlar, uzun bir süredir rap ara vermiştik. Hani elde olmayan bazı sıkıntılardan dolayı. Şimdi kardeşimle yeniden bir karar alıp tekrardan yeni bir albümle, yeni çalışmalarla karşınızda olacağız. İyi dinlemeler.
Yapma, kıyamam.
Bu parça da bizden menajerimiz Cemal Kral Kobra'ya gelsin.
Teşekkürler benim canım.
Öleceğim Bilal, öleceğim. Canım o kadar acıyor ki. Öyle sanki kalbim yerinden sökülüyor. Bilal, sen haklıydın. Başkasını sevecek diye. Haklıydın.
Ellerinle yıktığın bu adam şimdi tarumar. Sol yanımda bir sancı, kafamdaysa duman var. Kömür gibi gözlerin, beni bu kalpten vuranlar. Başkasına baktığın o gözler Suçlu ne sen ne de bendim, farz edelim ki kader bu nasıl bir kader.
Gözler canımı yaktılar.
Cemal dayı verdiği hep keder. İsyan etmiyorum fakat canımın yandığı yeter. Selam olsun benim gibi maddelerle gülenler. Baktığında daldığın ela gözleri şu an ben bir ortamda dumanlar ve kanlarıyla süsledim. Ölümden de zor ayrılık, sensizlik bir başka dert. Dayanacak gücüm yok ve ben bu gece ölmek Bir zamanlar ben tutmaya kıyamazken ellerini, kıymet bilmez ellere emanet ettin bedenini.
istedim.
Günah olur diye bir kez elim eline değmedi. Sense günahlara boğdun o tertemiz sevgimi. Değdi mi? Söyle şimdi lan Allah'ın belası. Ben alsın diye Rabbe havale ettim tüm hakkımı. Ahımı aldın ya sen, yanına hiç kar kalır mı? Ve gün gelir bu devran döner,
anlarsın bu acımı.
Her akşam kanlarıyla süslenen bu gözleri gören o gariban anamın kırılırdı dizleri. Babamı sorma zaten benle tek kelime etmiyor. Bu benim suçum değil, senin kahpeliğinin izleri.
Okuyup doktor olmamdı
babamın bir tek hayali.
Bense bir kova başında suya gömdüm düşleri. Attığım o putlarımla kastığım bu dişlerin her bir günahı boynuna
yakandadır ellerim.
Madde bağımlısı şu an seni seven temiz geç. Düzelmesi ayrı bir zor ve inan ki çok geç. Dönsem bile fayda etmez
maddelerle müptela. Bir duman sonrasında tebessüm dudaklarında.
Yaptığım her bir parçada sistemdir inan sana. Kimse anlamazsın bilsen duy işte yeter bana.
Ayrılığının eseri bu, dön de bir bak son defa.
İşte gidiyorum kadın kal vicdanınla baş başa. Sen anlamadın ki aşktan
Çıkardılar seni baştan, benden dumana değil gülüm. O gözlerin armağan, bir tek sana ait olan.
Bu kalbi yıktın attın, benim gözüm
Cebindeydi aşkı yanlış kavradım.
Fırtına kopuyor ah bu gece gönlüme. Hayata inanma güzelim, Dön desem de dönme sakın, bu kalp sana kapandı ve gözlerime perde indir ki
yalan bir hikaye. görmeyeyim o şahsı. Kimi sevdiysen
delip geçti kalbimi. Söylesene adam gibi bu kalbimi kim sevdi? Sinirden dumana vurup da kemirdik beynimi.